Tüketici Sorunları Hakem Heyetleri tüketicilerin ücretsiz olarak şikayetlerini cevaplandıran bir kuruluştur. Bu kuruluş 1191 lira 52 kuruşun altındaki rakamlara mecburiyetle bakar. Yani bu rakamın altında bir şikayetiniz varsa buraya başvurmak zorundasınız ve çıkan karar ilam niteliğindedir. Yani ilamlı icraya konu olabilecek bir karardır. Eğer 1191 liranın üzerinde bir karar, bir mala ilişkin bir şikayetiniz var ise bu hakem heyeti kararları delil niteliğini taşır. Tüketici mahkemesine gittiğinizde bunu delil olarak kullanabilirsiniz. Bu hakem heyetleri ilçelerde kaymakamlık bünyesinde, illerde Gümrük Ticaret İl Müdürlüklerinde, yani Sanayi Ticaret İl Müdürlüğü eski ismiyle oralarda bulunur ve ücretsiz çalışır. Herhangi bir şekilde dilekçenizi almama, başvurunuzu kabul etmeme gibi bir durumları yoktur.